Uzay araştırmaları. İnsanlar çok eski zamanlarda dünyanın hareketsiz olduğunu, diğer gök cisimlerinin ise dünya etrafında döndüğünü düşünüyorlardı. Daha sonraları diğer gezegenlerle birlikte dünyanın da güneş çevresinde döndüğü fikri ortaya atılmış, böylece gök biliminde yeni bir dönem başlamıştır. İlk medeniyetler yıldızların konumlarını yön bulmada kullanmışlar. Ayın ve güneşin görünen hareketlerine bağlı olarak takvimler oluşturmuşlardır. Gökyüzünü incelemeyi bir bilime dönüştürenler ise eski Yunanlılar olmuşlardır. Eski Yunanlı Hipparkos, yıldız haritalarını bugüne yakın bir şekilde çizen kişilerden biridir. Türk İslam dünyasında ise arkadaşlar Ali Kuşçu önemli bir isimdir. Ayın ilk haritasını çıkaran kişidir. Bu nedenle Ayın bir bölgesine Ali Kuşçu'nun adı verilmiştir arkadaşlar. Hollandalı gözlükçü Hans Lippershey 1608 yılında ilk teleskobu icat etmiş. Astronomide kullanılabilecek teleskop ise ondan bir yıl sonra 1609'da Galile tarafından yapılmış arkadaşlar. Galile yaptığı incelemeler sonucunda Venüs gezegeninin görünümünde değişiklikler gözlemlemiş. Bu gözlem ile gezegenlerin dünyanın değil, güneşin etrafında döndüğünü arkadaşlar ispatlamış. İşte teleskoplar yardımıyla gök cisimlerinin hareketlerini ve yapısını inceleyen bilim adamlarına da ne diyormuşuz? Gök bilimci diyormuşuz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar insanlar için önemli bir kısım ise Ay olmuştur bu konuda. Onlar Ay'ı büyüleyici bir yer olarak düşünmüşler ve oraya ulaşmanın yollarını aramışlar o zamanlarda ve 16 Temmuz 1969'da Neil Armstrong, Edwin Aldrin ve Michael Collins adlı 3 astronot Ay'a yolculuklarına başladılar. Bunlardan Ay'a ilk basan astronot Neil Armstrong olmuş arkadaşlar, olmuş. Uzay teknolojisinin gelişmesiyle birlikte her geçen gün çeşitli teleskoplar ve uzay araçları geliştirildi. Böylece başlangıçta sadece yeryüzünden yapılan gözlemler uzaydan da yapılmaya başlandı. 1990 yılında Discovery adlı uzay mekiği tarafından dünyanın yörüngesine yerleştirilen Hubble Uzay Teleskobu sayesinde uzayın derinlikleri daha net gözlemlenebilmektedir. Uzay istasyonları. Uzay istasyonu uzay boşluğunda astronotların konaklaması ve çalışması için hazırlanan platforma denir.
Şu ana kadar yapılan uzay istasyonları dünya yörüngesine gönderilmiştir. Uzay istasyonlarının diğer uzay araçlarından başlıca farkı hareket etmek için büyük roketlerinin olmamasıdır. Uzay istasyonlarına gitmek için bu tür hareket roketleri olan diğer uzay araçları kullanılır. Uzay istasyonları yörüngede haftalarca, aylarca, hatta yıllarca kalmak üzere ne yapmışlar arkadaşlar? Tasarlanmışlar. Uzay istasyonları uzayda uzun süre kalmanın organizma üzerindeki etkilerini araştırmak için kullanıldıkları gibi çeşitli bilimsel deneyler yapmak için de uygun bir mekan sunarlar. Halen uzayda en uzun kalma rekoru Mir Uzay İstasyonu'nda 437.7 gün kalan Valeri Polyakov'a aitmiş arkadaşlar. Evet, Mir Uzay İstasyonu'nun görüldüğü üzere resmi var. Uzaya gönderilen en büyük istasyon çeşitli ulusların işbirliği içinde inşa ettikleri uluslararası uzay istasyonu olmuş. Uzay yolculukları sırasında tabii ki astronotların özel uzay elbiseleri ne yapmaları gerekiyor? Giymeleri gerekiyor arkadaşlar. Uzayda kirlilik. İşte uzayla alakalı yapılan çalışmalar, uyduların yollanması, roketlerin atılması, bunların sonucunda arkadaşlar uzayda tabii ki bu uzay atıklarının, araçlarının atıkları, yakıt tankları, roket parçaları, ömrü tükenmiş yapay uyduların birikmesine, böylelikle de uzay kirliliğine ne yapmıştır? Yol açmıştır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de yine birkaç örnek çözmeye çalışalım. İlk örneğimiz 2008 SBS sorusu. Uzay araştırması yapan öğrenci gözlemleri sonucu bir gök cismine ait aşağıdaki bilgileri elde ediyor. Buna göre öğrencinin gözlemlediği gök cismi aşağıdakilerden hangisidir? Gök cismi belirli bir yörüngede hareket ediyor. Üzerine gelen ışık ışınlarını geri yansıtıyor. Etrafında dolanan kendisinden küçük gök cisimleri bulunuyor demiş. Evet, şimdi bakarsak arkadaşlar tüm bu tanımlara uyan gök cismi nedir? Gezegendir. Çünkü gezegenler kendilerine gelen ışığı yansıtırlar. Etraflarında dolanan uyduları vardır. Ve yine güneş etrafında belirli bir yörüngede ne yaparlar? Dolanırlar. Cevabımız neymiş? Ceyhan'mış. İkinci sorumuz. Emel sınıfta yapılacak bir etkinlik için üzerinde Güneş sistemindeki 3 gezegene ait bilgilerin olduğu 1, 2, 3 kartlarını hazırlıyor. Emel'in hazırladığı bu kartların arka yüzüne yazması gereken gezegen isimleri hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Bakıyoruz.
Güneş sisteminin en büyük gezegenidir. Güneşe yakın 5. gezegendir demiş 1 numara. Güneş sisteminin en büyük gezegeni neydi arkadaşlar? Jüpiter idi. Bu durumda B ile C seçeneği gitti. Güneş sisteminin en küçük gezegenidir ve Güneş'e en yakın gezegendir dediğimizde arkadaşlar bu hemen Merkür olarak kendini gösterecek. O halde Denizli de gitti. Cevabımız Adana diye kendini göstermiş oldu. Güneş sisteminin en küçük ikinci gezegenidir. Güneşe yakın dördüncü gezegendir demiş. Dünya üçüncüydü. Dünyadan sonra ne geliyordu? Mars geliyordu arkadaşlar. Cevap ne oldu? Adana. Elif yıldızlar ve gezegenler hakkında bildikleri ile ilgili aşağıdaki tabloyu hazırlamıştır. Buna göre bu tablo ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bakalım şimdi. Yıldızlar ısı ve ışık kaynağı oldukları için ısı ve ışık yayarlar. Doğru. Gezegenler ısı ve ışık yaymazlar. Üzerine düşen ışığı yansıtırlar. Bu da doğru. Sıcaktırlar. Doğru. Gezegenler soğuktur. Doğru. Boyutları çok büyüktür yıldızların. Doğru. Boyutları yıldızlara göre küçüktür. Doğru. Yanıp sönen titreşen ışık noktaları gibi gözükürler. Doğru. Disk şeklinde görünürler. Yansıttıkları ışık süreklidir. Doğru. O halde Elif ne yapmıştır? Tabloyu doğru hazırlamıştır. Bakalım şıklara. Elif tabloyu doğru oluşturmuştur dediğimizde cevabı Adana olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Yukarıda numaralandırılmış kutularda uzay ile ilgili kavramlar verilmiştir. Buna göre hangileri takım yıldızıdır demiş. Bakıyoruz. Küçük ayı, evet, takım yıldızlardan oluşan bir takım arkadaşlar. Andromeda bir gök adaydı kendisi. Gök ada. Dünya gezegen. Orion avcı denilen takım yıldızı. Ona da işaret koyalım. Halley kuyruklu yıldız. İkiye Zenk yine dünyadan en son gözüken kuyruklu yıldız. Ay uydu. Kuzey tacı yine bir takım yıldızı arkadaşlar. O zaman takım yıldızı olanlara şöyle T koyalım. 1, 4 ve 8 diyen Ceyhan oluyor arkadaşlar. Diğer sorumuza baktık. Elif sınıfta anlatacağı gezegen ile ilgili kartlar hazırlamıştır. Buna göre Elif hangi gezegeni anlatmak için hazırlık yapmıştır diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Halkası yoktur, uydusu yoktur, güneşe en yakın gezegendir, ikinci küçük gezegendir. O zaman güneşe en yakın gezegen hangisiydi? Merkür'dü. Cevabımız ne oldu? Bursa oldu. Yukarıda verilen birbiriyle bağlantılı cümlelerde güneş sistemi hakkında yeterli bilgiye sahip öğrenci hangi çıkışa ulaşır demiş.
Gündüz görebildiğimiz yıldız Güneş'tir. Doğru. Samanyolu bir takım yıldızıdır. Hayır, bir galaksidir, gökadadır arkadaşlar. Yanlış. O zaman ulaşacağımız yer ne olur? İkinci. Yukarıda Güneş sisteminde bulunan bazı gezegenler ve bilgileri karışık verilmiştir. Buna göre gezegenler ve bilgileri doğru eşleştirildiğinde aşağıdaki görünümlerden hangisi oluşur demiş. Bakıyoruz, Güneş sisteminin 3. büyük gezegenidir. Bu birazcık dursun arkadaşlar. Güneşe yakın ikinci gezegendir. Merkür, Venüs, Dünya diye gidiyor. O zaman şöyle olacak. Güneşe olan uzaklığına göre 8. gezegendir. Neptün arkalarda arkadaşlar. O zaman bu bu şekilde olacak. Demek ki Güneş sisteminin 3. büyük gezegeni de kimmiş arkadaşlar? Uranüs imiş. Ve görüldüğü üzere cevabımız da ne oldu?